Olmuyor baba, olmuyor. Herhalde dört beş vurmam lazım ki kazanalım. Ben Rambo değilim ki. Oradan can bitmişti. Yapacak çok bir şey kalmadı yani. Queen. Kıyamisu. Tabii buradayım. Her zaman. Çok iyi değil mi? Adamlar vuramadığı için ben vuruyorum. Basit mantık.
Rica ederim. Feci bastılar böyle ha. Info? Kule mi? Burada adam. Çok güzel gidiyor. Böyle free win'leri çok seviyorum ya şahsen. Ya ne köklüydü. <laughs> Videosunu atacağım canım. İzlersin artık oradan. Ya hayır. Ölmeden bitirmeyi düşünüyordum. Nasip olmadı. Salsam var ya net net şekilde sünnet de neyse. Deli. Dedim ya el bitti zaten. Aynen kanka. Birazdan oyun hepimizi atacak. Bunlar gerçekten kafayı sıyırmışlar ya. Manyak mısın? Abi silah çok güçlü. Benimle alakası yok. Baksana bu da böyle vuruyor mesela. Ben bir şey diyor muyum? Şuna baksana full iki atıyor şu anda. Yine şutlanacağım zaten. Hakaret etmesek. Hiç hoş olmuyor da çünkü.
Nefes aldırmadım ki hepsi canlarını başka oyunlardan biliyorum. Hangi başka oyunlardan biliyorsun? Sen bu oyunda benim kadar temiz bir oyuncu bulamazsın abi. Ben de hilenin zerresi yok. Hiçbir zaman da olmadı. Bitireyim mi oyunu? Bence gereksiz uzadı iki el yani. Tabii atılmazsam atıldım. Roy Bulut. Annene sev- selamlar sevgiler canım. Tamam mı? Eskort annene buradan çok çok selamlarımı iletiyorum. Hak ediyorsun. Adam gibi oyun oynamıyorsunuz. Hak ediyorsun yani. Basitsiniz basit. Git oynamayı öğren. Basitsiniz. Roy Bulut annen karımdır kanka. Hatta senin var ya komple sülalen benim karımdır. Okey. Bütün sülalen karım. Söylemeden geçemeyeceğim. Bütün sülaleni karım ilan ediyorum. Sevgiler.